Çıkıyor musun?
He.
Üstünden biraz zaman geçsin, sakinlersin dedim ama...
Yaptığı yanına mı kalsın?
O herif mi yaptı ki? Sırf sana diklendi diye.
Diklendi. Eyvallah. Nerede? Düğünün orta yerinde. Benim mahallemde. Komiser olmasaydı silah çekecekti bana. Nerede? Benim mahallemde.
Sadık'ı da bundan mı aldı yani?
Bana yapamadı ama yaptı.
Kartal.
Hala. Karışma. Bu mevzu benim. Sadık'ı indirmek ne lan it?
Ne diyorsun lan?
Sadece değil. Eksik bıraktın. Bak bakayım buraya. Ne yazıyor burada? Ha? Ç P. Ne ki bu? Çin pazarı mı? Değil. Çanakkale pazısı mı? Değil. Sana ipucu vereyim. Çin, Çin, Çin. Çingene. Söyle bakayım. Çingene. Söyle lan. Tavır mı yapıyorsun sen bana? Söylesene lan. Söyle lan. Söyle. Söyle.
Çingene.
Flaş gibi geldi vallahi. Azıcık da buralarıma söyle. Çingene. <laughs> Şöyle, ha şöyle. Vakti zamanında bunu sadece benim elime değil ruhuma da kazıdılar. Çok utandım ben. Kimselere göstermeyin dedim. Sakladım hep. Sonra dedim ne saklıyorsun? Hani sen yapmayınca alem seni hiç takmıyor. Sen bir türlü makbul bir vatandaş da olamıyorsun belli ki. E o zaman ne olacak? O. Çingenenin o. Bu senin şeref nişanındır dedim. Ne saklıyorsun? Herkesler bilsin. Ne saklıyorsun? Bak şimdi sen de öğren. Benim adım Çingene Kartal. Abinlere söyle. Kartal geldi. Sadık'ı indirmekle belden aşağı vurmuşum. Gene yaparsam gene yaparım işte. Bir derdi olan da gelsin. Bizi bulsun. Mahallemiz eğlenceli. Kimse de dert tasa kalmaz.
Sadık kim lan? Sadık kim?
İşin bitmedi mi daha?
Kolay gelsin. Kurabiye yaptım sana. Üzümlü fındıklı.
Sağ ol.
Yine mi çizdiler?
Hı.
Kim yapıyor bunu be?
<clears throat> Ha. Sarhoşlar.
Ama sen kendine dikkat et, tamam mı? Kavga falan çıkarırlar. Silah bıçak çekerler, Allah korusun. Görürsen de bulaşma.
Bulaşmam.
Akşama karnıyarık yapacağım. Bir program yok değil mi bugün?
Var.
Ama...
Ekstra. E, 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 dün gece e, e, barda yani e, e, ekstra koy.
Hı.
E, ben gece geç gelirim. Beni bekleme.
İyi tamam, hadi ne yapalım? Yarın öğlene yaparım artık, taze taze yersin.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.